Daha razı poşta döverim.
Buraya da kadar.
Ferido, Dünyam gete vazgeçmiş mi?
Abi adım Yusuf Akar. Güzel bir etkinlik. Yani bindiğime heyecanlıydım başta ama sonra heyecanımı yitirdim. Yani Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Batman Bisiklet ve Sağlıklı Yaşam Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsatları sunduğunuz için. Çok güzel bir duyguydu. Yani heyecanımı yendim, korkumun üzerine giderek yendim.
Gençlik Spor Bakanı'nın desteklediği Pedallar Macerayla Buluşuyor projesi kapsamında Batman'da 2000 gence dev salıncak, tırmanma duvarı, zipline ve akrobasi bisikleti etkinlikleri yaptırdık. Projemizin finalini de Hasankeyf'te Türkiye'nin en uzun zipline'ını kurarak gerçekleştirdik. Kurduğumuz zipline 300 metre uzunluğundadır ve Türkiye'nin en uzun zipline'ıdır. Bir rekor denemesidir. Bunun gururunu yaşıyoruz. Amacımız gençleri, projemizin amacı gençlerde bir sosyalleşme, kaynaşma ortamı sağlamak. Sporla bir kez daha buluşmalarını sağlamak, adrenalin duygusunu yaşatarak onları bu sporlarla haşır neşir olmasını sağlamaktır projemizin amacı.